Evet, şimdi de Türkiye Cumhuriyeti topraklarındayım. Selanik Atatürk evi. Yan taraf, sağ taraf Türk Konsolosluğu. Evin ön tarafı kapalı, konsolosun bahçesinden giriş var. Şu anda Atatürk evinin içindeyim. Evin üstten görünüşü kesit olaraktan. Atatürk'ün yemek takımı. Atatürk'ün okul notları, askeri idari okul notları. Atatürk'ün özel eşyaları, kaşık takımı.
Şekerimiz
Atatürk'ün annesinin bal mumundan yapılmış heykeli.
Evet.
Atatürk'ün 4. sınıf askeri rüştiyesi notları, okul notları.
Gözlük gerçek, kıyafetler gerçek.
Atatürk'ün çalışma gençliğindeki çalışma odası.
Zaten gençlik
Büyük ihtimalle
mesela her zaman yetişti.
Atatürk'ün kişisel eşyaları, kül tablası, pipo, ağızlık, kibritlik, İçinde birkaç tane kibriti var yine halen, tesbih, Atatürk'ün özel eşyalarından gümüş bir tas, Atatürk'ün bal mumundan yapılmış bir heykeli oturur vaziyette. Atatürk'ün terlik, ayakkabısı, kravat, kravat iğnesi, güzel bir kahve tası, bastonu, yeleği, eldiven, şal. Bunlar daha sonra Türkiye'den getirilip buraya konulan özel eşyaları. Ve bu da Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı mührü.
Urfa'da da müzede var böyle balmuumları. Mesela ilk çağdan başlıyor günümüze kadar o Urfa Müzesi'nde.
Sembolik olarak yaptırılmış bir mühür. Ve yine Atatürk'ün özel eşyaları, kırbaç, tütünlük, Atatürk bu odada doğmuş.
Doğduğu oda. Atatürk'ün banyosu. Buradan öteye geçiş yasak olduğundan dolayı önde camda kapı var, geçemiyorum.
Bir hale getirilmişti.
Evet, burada Atatürk sinevizyonla Atatürk'ün kısa filmle hayatını anlatan bir oda.
Gel bakalım çocuk. Atatürk hangi yaşta olursa olsun çevresindeki sevdiği kişilere Rumeli ağzıyla çocuk diye seslenirdi. Çocukluk onun için tazeliği, geleceği ve masumiyeti simgeliyordu. Yurt gezilerine nereye giderse gitsin çocuklarla bir arada olmaktan
Atatürk'e ait çeşitli resimler.
son derece memnundu. Bir okul ziyaretinde kendisine her sorduğu sorulara şöyle seslenmişti. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepimiz geleceğin mimarları,
Bina 3 kattan oluşuyor. Şu anda en alt kat, giriş zemin kattayım.
asıl ışığa boğacak olan siz.
Ve Atatürk'e ait bazı kitaplar.
Sizlerden Çocuklar olarak küçük bir bilgi olarak çocuklara bakışı Hasan Rıza şunları eklemişti. Yanına girdiğim zaman Türkiye'yi kucağıma almıştım. Şakala şakala.
Ve evin zemin kattan çıkıştaki bahçesi. Sol taraf yine Türkiye Cumhuriyeti Konsolosluğu.
Biraz uzaktan al, binayı da al. Beyefendi müsaade edersen.
Evin bahçesinin girişi. Kontrolden geçtikten sonra giriş yapılıyor. Evet, bahçesinde bir nar ağacı. Kim bilir kaç yıllıktır. Dallarında narlar olmuş bir vaziyette. Çok güzel, iri bir, büyük bir, yaşlı bir nar ağacı.
Dahil mi?
Okul okul alın. Okul okul alın.
Tamam.
Hemen de işte.